Merhaba arkadaşlar. Karışımlar konusuyla devam ediyorum. Bu videoda karışımları ayırma tekniklerinden bahsedeceğim. Biz şimdi karışımları bileşenlerine ayırırken o karışımın bir takım özelliklerinden faydalanarak karışımı bileşenlerine ayırırız. Bunlardan işte ilki mıknatıslanma özelliğinden yararlanma, tanecik boyutu farkından yararlanma, yoğunluk farkından yararlanma, kaynama noktası farkından yararlanma ya da çözünürlük farkından yararlanarak yapılan ayırmalardır. Bunların hepsini tek tek görelim şimdi. Şimdi bir kere mıknatıs ile ayırma yapacaksam, şimdi şöyle düşünebilirsin. Bir kere mıknatıslanma özelliğine sahip olan elementleri bilmemiz lazım. Mıknatıslanma özelliğine sahip elementler demir, nikel, kobalttır. Ben bunların sembollerini de altına yazdım. Demir sembolü bu şekilde. Nikele baktığım zaman sembolü bu şekilde. Kobalta baktığım zaman sembolü bu şekilde. Ve direkt olarak bunları aklında tutmak için feniko diyebilirsin. Feniko yani demir, nikel, kobalt elementleri mıknatıslanma özelliğine sahip olan elementlerdir. O zaman burada bir örnek yazmışız. Dedik ki mesela demir tozuyla kükürt tozunu bir karışımını bileşenlerine ayırmak için mıknatıs kullanabilirsin. Çünkü demir tozu mıknatıslanacaktır, mıknatısa gelecektir. Kükürdün böyle bir özelliği yoktur. Aynı şekilde kobalt tozuyla krom tozunu karıştırdığın zaman yine kobaltın mıknatıslanma özelliği var. Mıknatısa gelecektir. Böylece karışımdan kromun mıknatıslanma özelliği olmadığı için karışımdan mıknatısa gelerek ayrılacaktır. Kobaltla krom birbirine karışabilir burada, o yüzden dikkat et. Kobaltın mıknatıslanma özelliği var. Kromun mıknatıslanma özelliği yoktur. Buna dikkat etmen gerekiyor. Mesela burada krom tozuyla kükürt tozunu eğer karıştırırsam bunu bileşenlerine ayırmak için mıknatıs kullanamam. Çünkü kromun da kükürdün de mıknatıslanma özelliği yoktur diyebiliriz. Devam edelim. E, tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma yapacaksak bu kez o zaman ya eleme yapacağız, ya süzme yapacağız ya da diyaliz yönteminden faydalanacağız. Eleme dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Eleme yapabilmemiz için katı katı heterojen karışım olması gerekiyor. Katı katı e, heterojen karışım olacak. Bir de tanecik boyutu farkından yararlanacaksak ki buna e, en güzel örnek çakıl taşı kumdur. O zaman biz bunu eleyerek işte kum ne yapacaktır? O e, elekten geçecektir. Çakıl taşı kalacaktır. Bu sayede biz çakıl taşı kumu eleme yani tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırmış olacağız. Geldik süzme işlemine. Şimdi bir kere şunu söyleyebilirim.
Katı sıvı heterojen karışımları ya da katı gaz heterojen karışımları bileşenlerini ayırmak için süzme yöntemini kullanıyoruz. Bakın aslında burada bu şekilde biz katı sıvı heterojen karışımları bileşenlerini ayırmak için e, kullandığımız yöntemin şeklini çizmişiz burada. Şimdi katı sıvıya örnek verecek olursak öncelikle katı artı sıvı heterojen karışımları biz ne diyorduk? Süspansiyon. Ve biz şunu söyleyebiliriz ki süspansiyonlar süzülerek bileşenlerine ayrılır. Nelerdi süspansiyonlara örnek? Mesela Türk kahvesi. Mesela ayran. Mesela naftalin artı su. Naftalin normalde günlük hayat içerisinde biliyorsunuz lavabolarda kullanılıyor ve yavaş yavaş tükenmeye başlıyor. Normalde naftalin su içerisinde çözünmez. Naftalinin süblimleşme özelliği vardır. O yüzden lavabolarda kullanıldıkça süblimleşir naftalin, o yüzden orada yok olur. Naftalinin suda çözünmediğini bilmen gerekiyor. Çünkü biz süzme işlemi yapacaksak bakın süspansiyonlar süzülüyor. Süspansiyon dediğimiz şey ne? Katı sıvı heterojen karışım olacak. Mesela bizim burada katı sıvı heterojen karışımımızın naftalin olduğunu düşünelim arkadaşlar. Bakın bir tane beher, al, e, beher aldık. Beherin içerisine naftalinli suyu koyduk. Naftalin su içerisinde çözünmüyor dedik. Yani katı sıvı heterojen karışımımızı oluşturduk. Bir tane erlen aldık. Erlenin üzerine bir tane ayırma hunisi koyduk. Şekilden bakın camdan yapılmış malzeme. Ayırma hunisini koyduk. E, pardon, ayırma hunisi değil. Huni koyduk. Ayırma hunisi demeyelim buna. Camdan yapılan huniyi buraya koyduk. Bir tane de süzgeç kağıdı yerleştirdik. Süzgeç kağıdını yerleştirdikten sonra ne yapacağız? Naftalin artı su dedik. Hangi özellikten faydalandık? Tanecik boyutu farkından yararlanacağız. Naftalin normalde süzgeç kağıdından geçmeyecektir. Su süzgeç kağıdından geçecektir. Böylece bileşenlerine süzme ile ayrılacaktır. Alta baktığımız zaman suya süzüntü diyoruz. Yani süzgeç kağıdın, kağıdından geçen kısma, kısma süzüntü diyoruz. Normalde süzgeç kağıdında kalan kısımda süzgeç kağıdından geçemeyecek kadar tanecik boyutu büyük olan kısım diyebiliriz. O yüzden biz eğer süzme işlemi yapacaksak süzme işlemi süspansiyonlara yapılır arkadaşlar. Siz tuzlu suyu süzemezsiniz. Çünkü tuz suyun içerisinde çözünür. Tuzlu suya süspansiyon olmadığı için süzme işlemi uygulayamazsın. Çünkü tuzlu su bir çözeltidir. Çözeltide tanecik boyutu çok küçüktür. Küçük olduğu için her ikisi de, yani hem su hem de tuz süzgeç kağıdından geçecektir. O yüzden biz homojen karışımları, katı sıvı homojen karışımları süzme ile bileşenlerine ayıramayız. Süspansiyonları süzebiliriz. Eğer katı gazsa yine bir heterojen karışım oluşturacak. Bu durumda bunu da süzme işlemiyle bileşenlerine ayırıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Diyelim ki katı gazı örnek dumanı verdik. Maske takıyoruz değil mi? Maske taktığımız zaman duman ne demekti? Havanın içerisindeki katı partiküllerin asılı kalmasıyla oluşan, yani odunu kömürü yaktığın zaman katı partiküller havada asılı kalıyor ve sen maske taktığın zaman havayı ne yapmıyor, ne yapmış oluyorsun? Süzmüş oluyorsun. Havayı süzerek aldın. Böylece havayı o katı partiküllerden ayırmış oldun. Yine burada aslında süzme işlemi gerçekleştirdin. Ya da fabrika bacalarına filtre takıldığı zaman yine aslında süzme işlemi yapılmış oluyor. Gaz çıktı gitti, katı partiküller o filtreye takılı kalarak böylece o karışım bileşenlerine ayrılmış oluyor. Devam edelim. Bundan sonra şimdi burada santrifüj denilen bir cihaz var arkadaşlar. Biz şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki mesela sen katı sıvı heterojen bir karışımla çalışıyorsun. Katı sıvı heterojen karışımlarda katı süzgeç kağıdından geçebilecek kadar küçük boyutta ise o zaman buna süzme yapamazsın. E süzme yapamazsan bunu bileşenlerine ayırmak istiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Santrifüjleme işlemi yapacaksın işte. Demek ki bu kelime birazcık hani böyle ters bir kelime gibi gözükebilir ama müfredatta olduğu için bilmende fayda var. Santrifüj dediğimiz şey, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Normalde sen heterojen bir karışım aldın. Katı sıvı heterojen karışımla çalışıyorsun. Yani süspansiyonla çalışıyorsun ama sen bunu süzme işlemiyle bileşenlerine ayıramıyorsun çünkü katı partikül küçük ve süzgeç kağıdından geçiyor. Bu durumda sen burada santrifüjleme işlemi yaparak yine bu karışımı bileşenlerine ayırabilirsin. Santrifüjleme ne demek? Şimdi burada cam bir tüp var arkadaşlar. Bu cam tüpü bu santrifüj cihazının içerisine yerleştiriyorsunuz. Bakın her bir tüp için ayrı bir bölme var. Bundan sonra kapağını kapattığın zaman merkez kaç kuvvetine göre çalışan e, hızlı bir şekilde burada bir şey olacaktır. Titreşim hareketi yapacak. Merkez kaç kuvvetine göre buradaki karışımı bileşenlerine aslında hızlı bir şekilde ayırmış oluyorsun. Yani aslında hızlı çöktürme işlemi yapmış oluyorsun. Böylece o karışımdaki katıyı da çöktürerek bileşenlerine, yani o karışımdan ayırmış oluyorsun diyebiliriz. Geldik Diğer bir yöntemimiz de diyaliz yöntemi. Bakın bu da tanecik boyutu farkından yararlanılarak yapılan ayırma yöntemlerinden bir tanesi. Şimdi biz eğer e, diyaliz yönteminden bahsedeceksek o zaman bilmemiz gereken şey şu. Şimdi biliyorsunuz kanda kanı kullandıkça, yani aslında hareket ettikçe, yemek yedikçe, işte düşündükçe, ders çalıştıkça kanımızda birçok toksik madde e, e, oluşmuş oluyor. Ve bu toksik maddelerin bizim vücudumuzdan arı, arındırılması gerekiyor. Yani kandan arındı, arındırılması gerekiyor. Bizim vücudumuzdaki böbrekler aslında kanın süzülmesi, yani temizlenmesini sağlıyor. Ama biliyorsunuz bazı insanların böbrekleri çok iyi çalışmadığı için diyaliz makinesine giriyor. Diyaliz makinesinde ne oluyor dersen, burada bir şöyle bir diyaliz tüpü var. Normalde arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Buralarda boşluklar var. Küçük küçük böyle diyaliz tüpünün kenarında boşluklar var. Şimdi bunları şöyle düşünebilirsin. Çizdik ama direkt. Şimdi kanın içerisinde bir sürü alyuvar akyuvar var biliyorsun. Ve biz bu alyuvar akyuvarların içerisinde aynı zamanda bir de toksik maddeler olduğunu söyleyebiliriz. Kan kullanıldıkça kirleniyor ve bu toksik maddeler oluşuyor burada. Ve normalde hastanın kanı diyaliz makinesine veriliyor ve diyaliz tüpünden geçerken arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Madem tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma yapacaksak, kan biliyorsunuz kolloiddir. Yani normalde tanecikler e, sıvı içerisinde asılı kalıyor. Ve biz kolloidal karışımların gözenekli zarlardan geçirerek, geçi, geçit, e, geçirilerek içindeki maddelerin birbirinden ayrılmasının sağlanması işlemine diyaliz diyoruz. Yani normalde bakın aslında şurada boşluklar olmalı. Ben çizerken birazcık acele ettim. Şuralar boş kısımlar ve burada ne yapacaktır? Al yuvar, ak yuvar ve kan içerisindeki sıvılar normalde baktığınız zaman daha küçük taneciklerdir. Ama bu X ile çizdiğim tanecikler toksik maddelerdir. Normalde burada kanın içerisinde bulunan ve bizim vücudumuz için yararlı olan kısım ne yapacaktır? Buradaki gözeneklerden, yani bu e, diyaliz tüpünün gözeneklerinden dışarıya çıkacaktır. Şöyle diyebiliriz. Dışarıya çıkacak. Böylece toksik maddeler şu, şöyle söyleyeyim. Şuradaki kan sıvısı dışarıya çıkacak. Bu toksik maddeler burada kalacak. Böylece kan temizlenmiş olacak. Diyalizle ilgili, diyalizin nasıl olduğu ile ilgili ya da tanımı ile ilgili size bir soru gelmeyecektir. Ama diyaliz işlemi yapıldığı zaman hangi özellikten faydalanarak bu e, karışım ayrıldı, bununla ilgili çok soru gelecektir.
Diyaliz tüpünün içerisine kan gönderildiği zaman, kirli kan gönderildiği zaman dediğim gibi kan sıvısı içerisinde bulunan al yuvar, ak yuvar bunlar tanecik boyutu olarak küçüktür. Toksik maddeler, yani bu X ile çizdiğim maddeler daha büyük maddelerdir. Ve bu diyaliz tüpünün içerisinde böyle gözenekli zarlar vardır. Açıktır buralar. Ve ne yapacaktır? Tanecik boyutu küçük olan bu kan sıvısı buradan geçerken toksik maddeler bu gözeneklerden geçemeyecek. Böylece normalde kan buraya süzülecektir ve toksik maddeler burada kaldığına göre toksik maddelerle kan birbirinden ayrılmış ve kan temizlenmiş olacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma yapacaksak o zaman ya eleme yapacağız, ya süzme yapacağız, ya santrifüj yapacağız, hızlı bir şekilde çöktüreceğiz ya da diyaliz yapacağız. Kan sıvısında diyaliz yöntemiyle bileşenlerine ayırıyoruz. Diğer bir özelliğimiz de yoğunluk farkından yararlanılarak yapılan ayırmadır arkadaşlar. Bunlar da iki tanedir. Birincisi ayırma hunisi, ikincisi de flotasyondur, yani yüzdürmedir. Biz ayırma hunisini kullanırken sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılan yöntemdir diyebiliriz. Biliyorsunuz en belirgin, buradaki en belirgin örnek, yani sıvı sıvı heterojen karışım deyince bir kere aklımıza gelecek olan şey emülsiyondur. Emülsiyonlara vereceğimiz örnek mesela zeytinyağı artı su ya da benzin artı su, petrol artı su diyebiliriz. Bunlar çünkü birbiri içerisinde çözünmeyen sıvı sıvı heterojen karışımlar. Ayırma hunisi camdan yapılmış bir malzeme arkadaşlar. Burada bir musluğumuz var. Buradan karışımı içerisine doldurmak için bir kısım var. Şimdi biz diyelim ki zeytinyağı su aldık. Zeytinyağı suyu aldığımızda burada bir sporumuz var arkadaşlar. Buradaki ayırma hunisini buraya sabitlemek ve tutmak için kullanıyoruz. Aynı zamanda altında da bir tane erlen var. Zeytinyağı ile suyu karıştırdığımız zaman biliyorsunuz yukarıda zeytinyağı olacaktır. Aşağıda su olacaktır öz kütlelerinden dolayı. Sonra ne yapacağız? Musluğu açacağız. Birbirine karışmayan sıvılar bunlar. Musluğu açtığımız zaman mavi olan kısmın su olduğunu biliyorsun. Bu durumda musluğu açtım.
Erlene mavinin tamamı, yani suyun tamamı boşalana kadar musluğu kapatmıyorum. Bundan sonra tam bir boşalma sağlandığında zeytinyağı artık akmaya başlayacakken ne yapıyorum? Musluğu kapatıyorum. Böylece zeytinyağı ile suyu bileşenlerine ayırmış oldum. Hangi yöntemi kullandım? Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma yapmış oldum. Çünkü bunlar birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılar. Bir tanesi üstte, bir tanesi altta kaldı. Böylece bileşenlerini ayırmak için ayırma hunisini kullanmış oldum. Geldik diğer yönteme, flotasyon yöntemi. Şimdi flotasyon yöntemi yani yüzdürme demektir arkadaşlar. Burada İngilizce kelimeler var. Ben size zaten olayı anlatacağım burada, hiç merak etmeyin. Eğer biz flotasyon işlemi yapacaksak bu durumda flotasyonu katı sıvı ya da katı katı heterojen karışımları bileşenlerine ayırmada kullanıyoruz. Şöyle düşünebilirsin. Bir kere burada heterojen kelimesini eklemek istiyorum. Özellikle dikkat edin. Şimdi normalde biz katı sıvı heterojen karışımlara flotasyon işleminde uygulayacaksak en güzel örnek arkadaşlar bunun için talaşlı sudur. Talaşın suda çözünmediğini biliyorum. Aynı zamanda öz kütlesi sudan daha küçük olduğu için böyle yukarıda yavaş yavaş birikmeye başlayacaktır arkadaşlar. Talaşlı suya baktığımız zaman talaş su içerisinde çözünmüyor. Bir de öz kütlesi sudan daha küçük olduğu için burada yukarıda toplanmaya başlayacaktır. Ve biz bunları bir spatül yardımıyla toplarız. Kullandığımız yöntem işte flotasyon yöntemidir. Yani yüzdürme yapmış oluyoruz. Aynı zamanda hangi özellikten faydalandık? Yine yoğunluk farkından yararlanarak ayırma yöntemini kullanmış olduk. Katı katı e, heterojen karışımları bileşenlerine ayırmak için de kullanılıyor diye söyledik. Bu genellikle arkadaşlar katı katıysa aklımıza cevherler gelecektir. Biz işte normalde cevherleri bileşenlerine ayırmak için suyun içerisine attığımız zaman bazı cevherleri bak çöktürürüz. Mesela bunların bileşenlerini hangisini istemiyorsak o karışımdan almak istemiyorsak arkadaşlar, yani bu yöntem daha çok cevherlerin saflaştırılmasında kullanılıyor. Siz cevheri suyun içerisine attığınız zaman suda bazı kısımları çözünecektir bunların. Bu çözünen kısımlardan çöktürmek istediğiniz, yani karışımdan çöktürerek ayıracağınız kısım olacaktır. Yani siz burada herhangi bir çöktürücü kullanarak su içerisinde cevherin bir kısmını çöktürebilirsiniz. Geriye kalan kısım, yani işte o ayırmak istediğiniz ve öz kütlesi sudan daha küçük olan kısım yukarıda birikmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu bir sistem. Bu sistem içerisinde baktığınız zaman bir karıştırıcı var, işte bir hava sağlayıcı var, bir besleme yapan bir yer var. İşte burada Balonlar var, onlardan bahsediyor. Aynı zamanda işte burada bir karıştırıcı var, onu söylüyor. Dediğim gibi siz cevheri saflaştırırken flotasyon yöntemini kullanırsınız. Ne yaparsınız? Bu suyun içerisinde çözündü. Cevherin bir kısmı suyun içerisinde çözündü. Çöktürmek istediğin varsa eğer ki, çünkü yukarıda öz kütlesi küçük olanları toplamak istediğin için, hani ayırmak, hangisini ayırmak istiyorsan onları toplamak istediğin için bir çöktürücü ilave edersin. O, o çöktürücü sayesinde o katı kısım dipte birikmeye başlayacaktır. Senin su üstünde toplamak istediğin kısım da öz kütlesi küçük olduğu için yavaş yavaş su üzerinde toplanacaktır arkadaşlar. Ve bir sistem yardımıyla bakın burada yavaş yavaş şurada birikmeye başlayacaktır. Biz cevherlerin saflaştırılmasında flotasyon yöntemini kullanırız. Ama bir de aynı zamanda katı sıvı gibi, işte heterojen, talaşlı su gibi heterojen karışımları bileşenlerine ayırmak için de kullanıyoruz diyebiliriz. Böylece videomuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonra bir iki tane daha yöntemimiz kaldı. Bu yöntemleri de diğer videoda izleyebilirsiniz.